Kullanıcı içerik şablonları, kişisel işlemlerimin altında kullanıcı içerik şablonları ekranımız var. Kullanıcı içerik şablonlarında kullanıcılar ne yapıyorlar? Rutin olarak yazmış olduğumuz yazılar vardır. Zaten söylemiştim e, öğleden önce anlatırken, yukarıdaki butonları anlatırken. Her kullanıcının rutin olarak kullandığı şablonları vardır. Nasıl yapıyorsunuz? Genelde masa üstünde Word dosyalarınız oluyor. Oradan kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Yazının sadece bir takım içeriklerini, belli kısımlarını değiştiriyorsunuz. Şablonlarınız var ve bu şablon üzerinden giderek yazı oluşturuyorsunuz. Belgenet sistemi üzerinde de, de şablon oluşturmak istediğinizde kullanıcı içerik şablonlarını kullanacaksınız. Şimdi kullanıcı içerik şablonları ekranını açıyoruz. Kullanıcı içerik şablonları ekranını açtıktan sonra yukarıda yeni şablon oluştur diye bir tane butonumuz var. Yeni şablon oluştura tıklıyorsunuz ve şablona bir isim veriyorsunuz. Yani oluşturmak istediğiniz şablonun ismi ne olsun? Aklınızda nasıl kalabilirse artık baktığınızda görmenize, yani görmesi, hatırlaması kolay olacak bir isim veriyorsunuz. Ben şimdi şablonun ismine deneme diye yazdım. Şablonumuzun ismi deneme olsun. Herhangi bir yerden de bir tane içerik alayım. Geldiniz, herhangi bir yerden içerik alabilirsiniz. Kendiniz yazabilirsiniz o anda. İçeriğimizi de oluşturduk. Ayarlamalarını yaptık. Paragraf gibi ayarlarını. Ya da işte yazıda mesela belli bölümler, eğer ki sürekli değişen bölümler varsa oraları böyle boşluk bırakarak geçebilirsiniz. Bu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Şablonumuzu bu şekilde oluşturduk. Şimdi kaydet dediğimiz anda şablonumuzu kaydetmiş olacağız. Yani yazımızın içeriğini hazırladık. Bu bizim rutin olarak kullandığımız bir şablon. İsmini verdik. İçeriğimizi hazırladık. Kaydet dediğimiz anda şablonumuz kullanılabilir hale gelecek. Şurada evrak tipi diye bir tane seçenek var. Evrak tipi ne işe yarıyor? Oluşturduğumuz şablon sadece evrak oluşturda kullanılsın isterseniz giden evrak, sadece olur yazılarında ya da onay yazılarında kullanılmasını istiyorsanız, böyle bir ayrımınız varsa onayı seçebilirsiniz. Yani ben burada onayı seçtiğimde ve kaydet dediğimde bu şablon sadece olur takrir yazılarında kullanılabilir.
Ya da ben burada gelip şablon olarak giden evrak seçtiğimde evrak tipi olarak bu şablon sadece evrak oluştururken kullanılabilir. Bu şekilde bir ayrıma da gidebilirsiniz. İsterseniz ama buna gerek yok diyorsanız eğer ki burayı seçiniz olarak bıraktığınızda oluşturduğumuz şablon hem olur yazılarında hem de standart giden evraklarınızda kullanılabiliyor. Şimdi kaydet butonuna tıkladık. İşlem başarılıdır uyarısını aldık. Şablonumuz oluşmuş oldu. Peki nasıl kullanacağız bu şablonu? Evrak oluşturu açıyorum. Bakın şablonu oluşturdum. Evrak oluşturu açtım. Editör kısmına geçiyorum. Evrak oluşturda editör kısmına geçiyorum. Hatırlarsanız öğleden önce bir tane butondan bahsetmiştim. Kullanıcı ön tanımlı içerik şablonu kullan diye bir tane butonumuz var. Demiştim ki bu butona tıkladığınızda şablonlarınız karşınıza çıkacak ve şablonlarınızı buradan çağırıp kullanabileceksiniz. Ön tanım içerik şablonu kullan butonuna tıklıyorum. Daha sonra şablon seçiniz kısmından bakın deneme. Oluşturduğum şablon burada benim karşıma çıktı. Şablonumu gördüm. Uygula dediğim anda otomatik olarak içeriğim buraya düştü. İstediğiniz değişikliği burada yapabilirsiniz sonradan. Bir standart bir şablon hazırladınız, kaydettiniz. Burada kullanabilirsiniz. Gerekli yerleri değiştirebilirsiniz. Ekleme çıkarma yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu şekilde şablonlarınızı kullanabilirsiniz. Bu hazırlamış olduğumuz şablonlar kişisel şablonlardır. Her kullanıcı, yani kurumunuzdaki her kullanıcı, her memur, her personel kendi şablonunu hazırlayabilir. Bunun dışında bakın kişisel işlemlerimin altında kullanıcı içerik şablonları var. Dediğim gibi bu her kullanıcıda olan bir şey. Bir de evrak işlemlerinin altında şurada birim içerik şablonları var. Birim içerik şablonlarını sadece yetkili personel görecek. Yani herkes görmeyecek. Birim içerik şablonları da aynı ekran, fakat burada hazırlanan şablonlar birim bazında kullanılabilir. Yani birim olarak ortak bir şablonunuz vardır. Mesela bir araç formu, izin formu gibi. Onu birim şablonu haline getirip herkesin kullanımına da açabilirsiniz. Bu şablonu ise, buradaki birim şablonlarını ise birim proje sorumlusu dediğimiz arkadaşlar, yardım masası dediğimiz arkadaşlar ve hani sistem yöneticisi olan arkadaşlar görecekler sadece. Ama şuradaki bahsetmiş olduğum kullanıcı içerik şablonlarını ise her kullanıcı görecek. Her kullanıcı kendine şablon oluşturabilecek, bilginiz olsun. Unutmayın bakın hazırlamış olduğumuz şablonları, içerik şablonlarını buradaki Ön tanımlı içerik şablonu kullan butonuna tıklayıp buradan seçebiliyorsunuz. Bakın denemenin sonunda K yazıyor parantez içerisinde, bu kişisel şablon olduğu anlamına geliyor. Eğer ki denemenin sonunda B yazsaydı birim şablonu olduğu anlamına gelecekti. Bilginiz olsun. Yani ben şimdi bir tane şablon hazırlayıp birim şablonu hazırlasam buradaki herkes görebilir. Birim şablonu herkesin kullanımını açabilirim. Ama kişisel şablonlar sadece kullanıcının kendisini görebileceği şablonlardır. Unutmayın. Şimdi yukarıda kişisel işlemlerimde <clears throat> ikinci önemli ekranımız onay akışı yönetimi ekranı. Onay akışı yönetiminde ne yapıyoruz? Şöyle ilk başta kendi ekranımdan kısaca bir göstereyim. Bakın evrak oluştururken biz biraz önce ne yapmıştık? Evrak oluştururken geldik burada onay akışı bölümünde imzacısını, yazının parafçısını falan seçtik. Şimdi her seferinde gelip burada tek tek ismini yazıp imzacı şu, parafçı şu, koordine paraf atacak olan şu kişi falan gibi seçmemize gerek yok. Ne yapabiliyoruz? Onay akışı yönetimi ekranından, yani şuradaki onay akışı yönetimi ekranını açtığımızda biz onay akışlarını şablon haline getirebiliyoruz. Yani herkesin az çok kullandığı üç dört tane onay akışı vardır. Her seferinde evraklar çıkarken ne olur? İşte siz imzalarsınız. Şube müdürünüz, pardon siz paraflarsınız. Şube müdürünüz paraflar. Daire başkanı imzalar. Bazı durumlarda siz paraflarsınız, şube müdürü paraflar, daire başkanı paraflar. İşte e, genel müdürünüz imzacı olur. Ona göre birkaç tane onay akışı hazırlarsınız. Yani kurum içi yazılar daire başkanının imzasıyla gidiyordur. Kurum dışı yazılar işte genel müdürün imzasıyla çıkıyordur gibi e, ayrımlarınız varsa birkaç tane onay akışı şablonu hazırlamanız gerekiyor. Ya da işte olur yazılarında üç imzalıdır, iki imzalıdır. Birkaç tane şablon hazırlayabiliyorsunuz. Artı butonuna tıklıyorsunuz. Diyorsunuz ki mesela isim olarak kurum dışı yazı ismini verdim. Şimdi otomatik olarak ben kendim burada bakın parafçı olarak geldim. Daha sonra da dedim ki İbrahim Köse Bey'i kendimden sonra parafçı yapayım. İbrahim Bey'i seçtim. İbrahim Bey'den sonra da Ali Bey'i seçiyorum. Ali Bey'i seçtim. Bakın İbrahim Bey parafçı, Ali Bey de imzacı olsun dedim. Kurum dışı yazılarında benim kullandığım onay akışı bu olsun. Ben paraflayayım. Benden sonra İbrahim Bey paraflasın ve daha sonra Ali Bey imzalasın. Böyle bir şablon hazırladım.
Koordine parafı kullanıyor musunuz? Koordineci olarak eğer ki farklı birimden birisini seçmeniz gerekiyorsa da koordineli butonuna tıklayıp kurumunuzdan herhangi bir personeli seçebilirsiniz koordine paraf için. Buradan koordineli butonuna tıkladığınızda sadece kendi biriminiz değil, tüm birimlerdeki herhangi bir personeli seçme yetkisine sahip oluyorsunuz. Yani koordine ne demek? Eğer ki birimden birime paslaşmalı ya da e, karşılıklı pardon e, birbiriyle yardımlaşmalı diyeyim e, yazılarınız oluyorsa, yani mesela bir yazı yazıyorsunuz, hukuktan da bir arkadaşın parafı, görüşü gerek oluyor. Onu koordine parafa seçebiliyorsunuz. Bu durumda koordineli butonuna tıklayıp o kişinin ismini yazıp koordine parafçısı olarak seçebiliyorsunuz. Aynı şekilde evrak oluşturda da var zaten koordineli butonu. Oradan yapabiliyorsunuz. Şimdi kurum dışı yazı diye oluşturdum. Kaydet butonuna tıkladım. Bakın sağ tarafta, pardon sol tarafta açıldı. Kalem butonuna tıklayıp daha sonra güncelleme yapabiliyorsunuz. Ya da kullanmaktan vazgeçerseniz pasife alabiliyorsunuz. Yani bu onay akışıyla benim işim yok diyorsanız artık silip e, pasif de yapabiliyorsunuz. Ya da varsayılan yapabiliyorsunuz. Şimdi ben evrak oluştura geldim. Nasıl kullanacağım? Kapatayım pencereyi. Sıfırdan bir evrak oluştur açayım. Bakın artık şu onay akışı bölümünde şu ağaç olarak kullan butonuna tıkladığımda otomatik olarak hazırladığım onay akışı benim burada pat karşıma düşer. Bir şablon oluşturdum. İstediğiniz kadar işte kurum içi, kurum dışı, makam oluru, işte genel müdürlük olur, başkanlık oluru gibi istediğiniz kadar isim verip istediğiniz kadar onay akışı oluşturabiliyorsunuz. Onay akışı yönetiminde şurada görmüş olduğunuz ortadaki buton ise varsayılan yap butonudur. Varsayılan yap butonu ne işe yarıyor? Varsayılan yap dediğinizde ise siz artık evrak oluşturu açtığınızda, her açtığınızda otomatik olarak onay akışınız kurum dışı yazı şeklinde hazırlamış olduğunuz şablon gelir. Oluşturduğunuz şablonlardan birisini yani çok ağırlıklı kullanıyorsanız, yani yüzde doksan oranında bu şablon kullanılıyorsa bunu varsayılan yaparsınız ve otomatik olarak çıkmasını sağlarsınız. Ha, üzerine değişiklik yapmanız gerekiyorsa kalem butonuyla yapabilirsiniz. Çarpı butonuna basıp çıkartabilirsiniz, iptal edebilirsiniz. Ama ağırlıklı olarak ben bu onay akışını kullanıyorum. Bu sabit olarak gelsin istiyorsanız da varsayılan yapma şansınız var. Hangisi kolayınıza geliyorsa bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Onay akışında herhangi bir sınırlama yok. İstediğiniz kadar onay akışı hazırlayabiliyorsunuz. İsmi farklı olduğu sürece istediğiniz kadar onay akışı hazırlayabilirsiniz. Bilginiz olsun.